Kiwi'den portatif buharlı kırışık giderici iki yıl garantili bin watt gücünde yedi yüz liralık fiyatı var. Kazıklı bahçe fiskesi Kiwi markasından geliyor. iki yıl garantili bir ürün, elli beş liralık fiyatı var. Piranha markasından avuç taşlama iki yıl garantili bir ürün, beş yüz liralık fiyatı olacak bu ürünün. Kiwi markasından elektrikli üfleme makinesi beş yüz liralık fiyatı olacak. Sinbo elektrikli çay makinesi sekiz yüz liralık fiyatı olacak bu ürünün. Cam sunum kasesi geliyor, doksan liralık fiyatı var bu ürünün. Ayran sürahisi farklı renkleri mevcut. Adet fiyatı elli lira olacak. Pamuklu desenli paspas elliye seksen santimetre ebatlarında fiyatı yüz lira. Kiwi markasından tüy alma cihazı iki yıl garantili bir ürün, bin altı yüz liralık fiyatı var. Keçeli ütü masası kılıfı yüz otuz beşe elli yedi santimetre ebatlarında farklı renk ve desen seçenekleri mevcut, altmış liralık fiyatı var. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın ve ürünlerin fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi de yine yorum olarak aşağıya yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı ihmal etmeyin. Videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bambu kapaklı borosilikat kupa çeşitleri geliyor arkadaşlar. otuz beş liralık fiyatı olacak. Cem markasından ezme tava geliyor arkadaşlar. Yanmaz yapışmaz granit iç kaplaması ve ısıya dayanıklı granit dış kaplaması mevcut. Güzel ve şık bir ürün, yirmi altı santimetre çapında iki yüz liralık fiyatı var. Borosilikat kaşıklı baharatlık seti ikili bir ürün. Bambu kapaklı ve bambu altlıklı yüz liralık fiyatı var. Aprilla su dalgası maşası hızlı ısınma ve hızlı su dalgası yapma özelliği mevcut. dört yüz altmış liralık fiyatı olacak. iki yılda garantisi var. Metaltex karma kek kalıbı arkadaşlar yirmi altı santimetre, otuz santimetre baton ve otuz santimetrede yine tart kalıbı olarak geliyor. yüz liralık adet fiyatı olacak. A B S valiz çeşitleri geliyor arkadaşlar. Büyük boy yedi yüz otuz lira, orta boy altı yüz otuz lira ve kabin boy da beş yüz otuz liralık fiyata sahip. Bianca karnıyarık tenceresi Hascevher markasından geliyor. yirmi altı santimetre ve dört milimetre kalınlığında bu ürün dört yüz liralık fiyatı var. Kiwi'den yağsız Airfry geliyor arkadaşlar. iki yıl garantili bir ürün, bin dört yüz liralık fiyatı olacak.
Pierre Cardin erkek bakım seti iki yıl garantili bir ürün beş yüz elli lira fiyatı. Oyuncak tost makinesi iki yüz kırk lira. Comfort Alez yastık kılıfı elliye yetmiş santimetre ebatlarında beyaz renk doksan liralık fiyatı var bu ürünün. Gaming mouse geliyor Piranha markasından yüz elli liralık fiyatı var. Ayaklı cam meyvelik on dokuz santimetre arkadaşlar yüz liralık fiyatı var. Borosilikat desenli üçlü kupa seti seksen liralık fiyatı olacak. Piranha'dan gaming kulaklık üç yüz liralık fiyatı olacak. iki yıl garantili. Paşabahçe markasından Gastro Butik Reçellik altılı bir ürün arkadaşlar yetmiş liralık fiyatı var. Kesme tahtası farklı renkleri mevcut bu ürünün yirmi liralık adet fiyatı var. Kiwi markasından evcil hayvan lazeri geliyor. otuz liralık adet fiyatı olacak. Farklı renkleri mevcut. Araç için eksi otuz yedi derece radyatör antifrizi üç litrelik yüz liralık fiyatı var. Oyuncak mini iş makineleri geliyor arkadaşlar. Adet fiyatı kırk lira olacak bu ürünlerin. Kiwi'den şarjlı su pompası iki yıl garantili yüz yirmi liralık fiyatı var. Sunny'den süpürge geliyor, iki yıl garantili bir ürün. Erkek bisiklet yaka sweatshirt medium large X large bedenlerde yüz yetmiş lira olacak fiyatı. Döküm kek kalıbı çeşitleri geliyor arkadaşlar. Dilim kek kalıbı yirmi üç santimetre ve tart kek kalıbı çeşitleri geliyor. yirmi altı santimetrelik ürünler, adet fiyatı üç yüz lira. Yastık kılıfı ikili bir ürün elliye yetmiş santimetre ebatlarında farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Adet fiyatı elli lira. Bayan sporcu bustiyer small medium large X large bedenlerde doksan lira. Bayan cepli sporcu tight small medium large X large bedenlerde yüz yirmi liralık fiyatı var. Nehir markasından elli yıl garantili servis gereçleri geliyor arkadaşlar. üç yüz kalite yekpare paslanmaz çelikten üretilmiş ürünler bunlar. Kepçe, kevgir, spatula ve kaşık geliyor arkadaşlar. Her bir ürünün adet fiyatı yüz lira olacak. Saçaklı kaymaz taban fitilli salon halısı dört metrekarelik bir ürün. Farklı renk seçenekleri mevcut arkadaşlar ve yıkanabilir bir ürün. sekiz yüz liralık fiyatı var. Yaylı yatak geliyor yüz altmışa iki yüz santimetre ebatlarında otuz iş günü içerisinde ücretsiz teslimatı mevcut. beş bin üç yüz lira fiyatı. Lava markasından döküm sahan geliyor arkadaşlar. üç kat emaye kaplama ve iki fırınlama yapılmış. Bu üründe yirmi santimetrelik bir ürün beş yüz lira fiyatı. Arzum'dan Multi Blender seti bir buçuk litre doğrama haznesi ve bin beş yüz watt gücünde bu ürün dört yılda garantisi mevcut, bin beş yüz liralık fiyatı var.
French Press geliyor, seksen liralık fiyatı var bu ürünün. Aprilla'dan erkek bakım seti yedi aksesuarlı ve seyahat çantası da ürüne dahil arkadaşlar. iki yıl garantili dört yüz kırk liralık fiyatı var. Pamuklu tek kişilik battaniye iki yüz lira olacak fiyatı. Pamuklu çift kişilik battaniye iki yüz kırk liralık fiyatı var. Her iki ürünün de farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Sunny çelik su ısıtıcı bin beş yüz watt gücünde bir nokta yedi litre kapasiteli, iki yıl garantili üç yüz altmış lira fiyatı. Bulaşık altlığı otuz beşe kırk beş santimetre ebatlarında farklı renk ve desen seçenekleri mevcut bu ürünün. Adet fiyatı yirmi lira. Bonel yaylı yatak yüz altmışa iki yüz santimetre ebatlarında üç bin beş yüz liralık fiyatı var. S E G markasından No Frost buzdolabı soğutucu hacmi üç yüz elli üç litre, dondurucu net hacmi de doksan sekiz litre arkadaşlar. Vestel servis güvencesiyle iki yıl garantili on beş bin beş yüz liralık fiyatı var. Luminarc'tan temperli kayık tabak otuz beşe yirmi altı santimetre ebatlarında fiyatı elli lira olacak. Televizyon battaniyesi yüz ona yüz yetmiş santimetre ebatlarında ekru renginde iki yüz seksen lira fiyatı. Kaymaz tabanlı fitilli klozet takımı altmışa elli santimetre ebatlarında farklı renk seçenekleri mevcut. Yıkanabilir bir ürün, iki yüz elli liralık fiyatı olacak. Velsoft dolgulu kırlent kırk beşe kırk beş santimetre farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. doksan liralık fiyatı var. Onvo markasından altı buçuk litre kapasiteli yağsız airfry geliyor arkadaşlar. iki yıl garantili bir ürün, iki bin liralık fiyatı var. Nakışlı mutfak peçetesi kırka altmış santimetre ebatlarında farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Fiyatı on yedi lira. Borosilikat cam cezve geliyor, üç yüz santigrat dereceye kadar ısıya dayanabilen bir ürün, elli liralık fiyatı olacak. Emaye saklama kabı seti geliyor, on dört, on altı ve on sekiz santimetre ebatlarında üç tane ürün ve vakum kapaklı arkadaşlar. Üçlü set fiyatı dört yüz lira olacak. Kurulama bezi ikili arkadaşlar kırk beşe altmış beş santimetre ebatlarında farklı renk seçenekleri mevcut, fiyatı yirmi beş lira. Ramforge yastık kılıfı ikili bir ürün elliye yetmiş santimetre ebatlarında farklı renk ve desenleri mevcut, altmış liralık fiyatı var. Arzum markasından saç kurutma makinesi dört yıl garantili iki bin üç yüz watt gücünde tek renk olarak geliyor. Siyah arkadaşlar, beş yüz elli liralık fiyatı var. Aprilla'dan tıraş makinesi iki yıl garantili bir ürün, birçok farklı başlığı mevcut arkadaşlar, iki yüz kırk liralık da fiyatı olacak.
Manuel kollu rende, üç farklı fonksiyonel paslanmaz çelik rendesi mevcut bu ürünün iki yüz seksen liralık fiyatı var. Çizgili el ve yüz havlusu seti otuza elli ve elliye doksan santimetre ebatlarında iki farklı ürün, farklı renk seçenekleri de mevcut. yetmiş liralık fiyatı olacak. Tek kişilik sıvı geçirmez yatak alezi kenar korumalı yüze iki yüz santimetre ebatlarında yüz seksen lira. Çift kişilik sıvı geçirmez yatak alezi yüz altmışa iki yüz santimetre ebatlarında iki yüz kırk lira fiyatı.